Uzun sayılabilecek bir zamandan sonra tekrar merhaba ESosyal Abi takipçileri. Bugün 15.35 civarı, daha doğrusu tam olarak 15.33'te yürüyüş için yola çıktım. Yıldızkent ve Yenişehir üst yoldan karayollarına, karayollarından Ali Ravi Caddesi üzerinden Lalapaşa Camii'ne tam 58 dakikada vardım. 15 dakika kadar bir namaz molasından sonra Gürcü Kapı, Gez Mahallesi ve istasyon, affedersiniz, Yeni Mahalle adı verilen muhitten Terminal Caddesi'ne, eski Terminal Caddesi'ne ve MNG AVM civarına. MNG AVM'den de yolun sonu Dadaşkent'e çıkıyor. Dadaşkent'ten girdiğim yol üzerinden sonuna kadar gelip otobüse binecektim fakat bir çılgınlık edip Dadaşkent'ten de Yıldızkent'e yaya gelmeye, yani yürüyüşe devam etmeye karar verdim. Şu an saat 19.10. Yani molaları çıkınca tam 3 saat 20 dakikadır yürüyorum. Dakikada 125 adım yürüyorum. Ve 3 saat 20 dakikadır yürüyorum. Yıldızkent'in şu Yeni Bulvar adı verilen cadde kavşağına kadar sanırım bir 10 dakika daha geçecek. Ve oradan da öyle zannediyorum ki bir yarım saat daha yürümüş olacağım. 3 saat 20 dakika artı 10 artı 30 daha 4 saat ediyor. 60, 120, 240 çarpı 125. 240 çarpı 125 yapın bakalım kaç adım yürümüşüm. Dizlerinde sorun olan bu adama gücü veren Allah'a sonsuz şükürler olsun. Hoşça kalın.